Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Jigna düğünden kaçacak, Rashi kuyuya düşecek. Yeni bölüm Rashi ile Urmila'nın konuşmasıyla başlar. Geçtiğimiz bölümde düğünde sadece yakın akrabaların olacağı sade bir nikah törenine yetebilecek tatlılar aldığını gören Urmila, Modi ailesini rezil etmek için tatlıları komşulara dağıtma fikrini ortaya atar. Rashi de Kokila'nın rezil olmasını ister. Ancak Jigna'nın da rezil olmasını istemediği için annesine fikrinin kötü olduğunu söyler. Urmila, Kokila'yı zor duruma düşürmek için konu komşu herkesi çağırır. Rashi ilk başta yok yapma dese de sonradan annesine yardım eder. Modi konağına Jigna ile Samir'in nikahlarını kıyacak din görevlisi gelir. Kokila da yukarı çıkıp kardeşi Jigna'yı aşağıya davet eder. Lakin Jigna evlenmekten korktuğu için biraz sonra geleceğini söyler. Yanında bulunan Gopi'nin de gitmesini ister. Kokila ile Gopi aşağıya iner. Jigna'nın gelmesini beklerler. Bu sırada Urmila da kapıya bakmaktadır. Çünkü tanıdık tanımadık ne kadar konu komşu varsa düğüne çağırmıştır. Din görevlisi gelin ile damadın yerini almasını ister. Tam da bu sırada zil çalar. Kokila kapıyı açtığında komşularını karşısında görür. Başlarında da Savita vardır. Burada düğün yapıyorsunuz. Bizi neden davet etmediniz Kokilacığım? Kokila düğün falan yok dese de din görevlisi gelin neden hala gelmedi deyince Kokila'nın da yalanı ortaya çıkar. Savita da yanında getirdiği komşularına da alıp davetsiz bir şekilde içeri girerler. Kokila ise bu durum karşısında çaresiz kalır. Kokila bunu başına saran ikiliyi çok iyi bilmektedir. Rashi'yi yanına çağırıp şunları söyler. Rashi, bu ne demek oluyor? Bunlara neden haber verdin? Madem benden izinsiz komşu çağırıyorsunuz, o zaman onların hizmeti ve sorumluluğu da sizde olacak. Bu sana ve annene ceza olsun deyince Rashi hemen annesini ele verir. Ancak Kokila cezayı ikisinin de çekmesi gerektiğini söyler. Daha sonra Gopi'ye gidip Jigna'yı aşağıya gelmesini ister. Gopi yukarı çıkar, Jigna'nın odasına girdiğinde odada Jigna'nın olmadığını fark eder. Daha sonra evin her odasına tek tek bakar. Ancak Jigna yine yoktur. Ben Kokila'ya ne diyeceğim dediği sırada Kokila gelir. Jigna'nın nerede olduğunu sorar. Gopi de kekeleyerek Jigna'nın evde olmadığını söyler. Kokila şok olur. Kokila bunu kimseye söylemeden halletmek için Gopi ile Rashi ufak bir toplantı yapar. Rashi'ye pazara gidip aramasını ister. Kokila ikiliye talimat verirken içeri Kinjal gelir. Jigna'nın kaçtığını Kinjal de öğrenir. Kinjal aramalara katılmak ister. Koki müsaade etmez. Aramaya Kokila, Rashi ve Gopi gider. Rashi, Jigna'yı ararken apartmanın birinden çöpler dökülür. Rashi'nin her tarafı çöp olur. Bu sırada Urmila Rashi'yi telefonla arar. Rashi de Jigna'nın kaçtığını Urmila'ya haber verir. Gopi pazarda Jigna'yı bulamayınca kaynanasına Jigna şehirden ancak terminalden gidebileceğini söyler. Hepsi birlikte en yakın terminale gider.
Urmila da Jigna'nın kaçtığını öğrenince odasına bakmaya gider. Terminalde Kokila uzaktan Jigna'yı görür. Jigna'yı yeniden evlenmeye ikna etmek için Rashi ile Gopi Jigna'ya oyun oynarlar. Jigna da bu oyuna gelir. Urmila da düğünde gelin olmadan olur mu deyip gelinliği giyer. Tabi niyeti gelinliği ve altınları takınca nasıl gözüktüğünü görmektir. Misafirler artık sabırsızlanmaya başladığında Hetal de Jigna'yı çağırmaya gelir. Urmila'nın giydiğini görür. Urmila da her şeyi anlatırken kapı çalar. Gelen komşu Savita'dır. Urmila hemen başını örter. Samir'in yanına Urmila oturur. Kokila ile beraberindekiler de Jigna'yı yeniden evlenmeye ikna ederler. Lakin yolda trafik olması tüm işleri alt üst eder. Hetal son olaylardan sonra Kokila'yı haberdar eder. Jigna'ya Samir ile Urmila'ya evlenmek üzere olduğunu söyleyince Rashi ile Jigna şok olur. Kokila ile Jigna tıkanan trafikten gidemeyeceğini anlayınca arabadan inip yürümeye başlar. Yolda motosiklet kaçırıp Modi konağına bir an evvel yetişmeye çalışırlar. Jigar ve Ahem de Gopi ile Rashi'nin ortalıkta olmadığını fark eder. Rashi ile Gopi'nin geldiği araba yolda bozulur. Jigna da son anda Modi konağına yetişir. Hemen gelinler yer değiştirir ve nikah kaldığı yerden devam eder. Gopi eve az bir yol kaldığı için kısa sürede eve gelir. Rashi de taksinin parasını ödeyip Savita'nın bahçesinden eve girmek isterken bahçede de bastığı yer bir anda çöker. Derin bir kuyuya düşer. Üstüne de bir de köpek işer. Gopi meraklanıp Rashi'yi telefonla arar. Ancak Rashi kuyuya düşerken telefonu yukarıda kaldığı için telefonu açmaz. Jigar da defalarca Rashi'yi aradığını ama ulaşamadığını Ahem ile paylaşır. Top oynamaya gelen çocukları Rashi'nin düştüğü kuyu bulurlar. Rashi çocuklardan yardım ister. Savita'nın torunları kuyuya birisinin düştüğünü söyler. Savita da kuyuya daha önce işçileri açtırdığını ama tam olarak kapatmadıkları için başının bela alacağını düşünüp Rashi'ye yardım etmek istemez. Rashi de odasına gider. Ancak Rashi'yi bulamaz. Tam da bu sırada Rashi'nin yardım edip imdat dediğini duyar. Hemen yanına gider. Rashi'yi kurtarmak için Modi konağına gidip yardım ister. Misafirlerle birlikte Modi ailesi hızla Savita'nın bahçesine gelir. Rashi'nin düştüğü kuyuyu gören Urmila iki göz iki çeşme ağlar. Ahem polisi ve kurtarma ekibini arar. Jigar da aşağıya halat gönderir. İpe tutup çıkmasını denerler. Kokila da bu sırada doktoru telefonla arayıp Savita'nın bahçesine gelmesini ister. Rashi ipe tutunup bir miktar yukarı çıksa da ip elinden kayar ve yeniden kuyuya düşer. Gopi aşağıya ışık verilmesi gerektiğini söyler. Jigna ışığı getirince Rashi'ye nasıl oldu da kuyuyu göremedin der. Urmila bunu duyunca şöyle der. Hepsi senin yüzünden oldu. Evleneceğin gün kaçmasaydın bunları hiçbiri başımıza gelmeyecekti deyince Samer bunu duyar. Tabi Samer ile birlikte orada olan herkes de duyar. Vakit kaybetmeden aşağıya merdiven indirseler de merdivenin boyu kısa kalır. 3 saat geçmesine rağmen Rashi hala kuyunun içindedir. Doktor gelir. Gopi 3 saattir içeride olduğunu söyleyince acil olarak oksijen verilmesi gerektiğini söyler. Urmila da sinirle Kokila'ya bağırır. Ancak Kokila acılı bir anne olduğu için karşılık vermez.
Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.